Başka bir izleyicimiz şunu soruyor. Dünya hayatı gerçekten bir rüya mı? Rüya olduğuna kendimizi inandırmalı mıyız diye sormuş. Şimdi Yasin suresini önce bir ayetle bu soruya cevap vermeye başlayalım. Yasin suresinin 52. ayetinde şöyle bildiriyor Rabbimiz. Şeytandan Allah'a sığınırım. Demişlerdir ki eyvahlar bize, uykuya bırakıldığımız yerden bizi kim diriltip kaldırdı? Bu Rahman olan Allah'ın vaat ettiğidir. Demek ki gönderilen elçiler doğru söylemiş. Şimdi bu ayetle Allah bize o kadar fazla şey ifade ediyor ki, birincisi bunu tabii ki ahirete gittiklerinde ölüp yok olacaklarını iddia eden, inkar edenlerin hayreti olarak Allah bize bunu bildiriyor. Çünkü gerçekten inkar edenler bildiğiniz gibi özellikle tesadüfen meydana geldiğini canlıların iddia eden ve sonrasında da ölümle birlikte yok olup gideceğini iddia eden insanlar ahirette gerçekten büyük bir şokla karşılaşacaklar. Aslında herkes bu gerçeği kendi içinde, kendi bilinçaltında ve kendi vicdanında çok iyi biliyor. Fakat dünya hayatında nedense işte bazı akımların etkisinde kalıp veya çevrelerin etkisinde kalıp bazı insanlar bu iddiada bulunabiliyorlar. Ama ahirete gittiklerinde, yani ahirete gitmek de ne demektir? Ölümle birlikte zaten bir insan direkt ahiret hayatına geçiş yapar. O ölüm anının şekli de bize bu insanın iman eden mi yoksa inkar eden mi olduğunu gösterir. Allah bunu çok sayıda ayetinde bildiriyor. Yani iman edenlerin canı yumuşakça, ruhu yumuşakça çekilip alınıyor. İnkar edenler de daha ölüm anıyla karşılaşır karşılaşmaz canları acı içinde sökülüp alınıyor ve hemen gerçekle karşılaşıyorlar. Düşünün, yok olacağını zanneden bir insan birdenbire başka bir boyutta ölüm melekleriyle karşılaşıp gerçeğin aslında ne olduğunu hemen kavramış oluyor. Şimdi eyvahlar bize diyorlar çünkü neden? Dünya hayatında kendilerine imkan verildi ama bunu reddettiler ve eyvahlar diye uyanıyorlar. Uykuya bırakıldığımız yerden uyuduklarını zannediyorlar çünkü ölüp yok olacaklarını zannettikleri için ölümün ardından hayatın olduğunu hala inkar içerisindeler ve uyuduğumuz yerden bizi kim uyandırdı diyorlar. Kim diriltip kaldırdı? Bu Rahman olan Allah'ın vaat ettiğidir. Demek ki neymiş? Allah'ın vaat ettiği hakmış ve siz ahirette bu hakla karşılaşıyorsunuz. Demek ki diyorlar gönderilen elçiler doğru söylemiş. İşte o gün her şeyin gerçek olduğunu anlayıp onlar da ikrar ediyorlar. Bu şimdi bu bizim dünya hayatının rüya içerisinde olduğumuzu ve rüyadan kalkmamızı ve bizim kendimizi buna inandırmamızı mı gösteriyor bu ayet? Bu şekilde de aslında diyebiliriz çünkü şöyle düşünmemiz gerekiyor. Biz rüyanın mantığını düşündüğümüzde gece yattığımızda tamamen, yani dünya hayatından tamamen sıyrılıp kopup farklı bir şuur boyutuna geçtiğimiz anda bambaşka bir dünya ile karşılaşırız.
Orada ne evlerin şekli şu anda yaşadığımız evlerin şekline benzeyebilir, aynısı da olabilir ama tamamen farklı da olabilir. Hiçbir şey yadırgamayız. Mesela birdenbire denizin ortasına geçen bir transatlantiğin ortasından sürat motoruyla geçersiniz denizde. Bu son derece makuldür. Yani size hiç yadırganacak bir şey gibi gelmez. Ne o transatlantiğe bir zarar gelir, ne o deniz motoru o çarpmadan dolayı etkilenir. Zaten bir çarpma olmaz. Güzelce kayarak geçer gider. Yani bunlar çok makul gelir size. Kapının kolu olarak birdenbire size bir telefon uzatılır. Telefonu kulağınıza getirdiğinizde o kapının kolu olur ve birdenbire kapı açılır, başka bir odaya geçiş yaparsınız. Her şey çok makuldür. Yani sebepler sonuçlarıyla bağlantılı değildir rüyada. Fakat size gerçek bir hayat gibi gelir. Ama gerçek hayata benzer de çok şey yaşarsınız. Bir arabanın direksiyonunu tutarsınız, tam olarak sıkıca kavrarsınız. Çünkü trafik kazası riski vardır rüyanın içerisinde. Bütün dikkatinizi yola verirsiniz. O direksiyonun kış aylarındaki soğukluğunu hissedersiniz. Direksiyonun maddesinin sertliğini, o plastiğin yumuşaklığını hissedersiniz bir yandan.
Egzoz gazının kokusunu bile, evet.
Hissedersiniz. Evet, o trafiğin sıkıntısını hissedersiniz.
Tabii.
Bir yandan keskin soğuğun camınızı araladığınızda nasıl yüzünüze ve size böyle nefesinizi verdiğinizde buhar çıkacak şekilde soğuk olduğunu fark edersiniz dışarının.
Bu arada belki hayatınızda hiç araba kullanmayı bilmiyorsunuzdur ama rüyanızda mükemmel kullanırsınız.
Yani son derece güzel kullanırsınız. Yani bunlar işte Allah'ın bize gösterdiği, dilediğinde nasıl bir yaşam yaratabileceğini, alternatif bir yaşam yaratabileceğini gösterdiği örnekler olur. Sonra da çok ciddi bir trafiğin içerisinde çok hızlı araba kullanarak, hiç belki dediği gibi Aylin araba kullanmayı bilmezken son derece ciddi bir kaza atlatabilirsiniz. O kazanın içerisinden yaralı çıkarsınız, canınız yanar veya bir sıcak ortamda yazın güneşin o kavurucu sıcağını derinizde hissedersiniz. Bunların hepsini canlı olarak hissedersiniz. Sonra bir uyanırsınız, bakarsınız aslında sıcacık yatağınızda rahat rahat uyuyorsunuz. Yani hiçbiri aslında yaşanmamış olaylar ama siz bunu tam olarak yaşadığınızı hissedersiniz. İşte Allah bize bir insana gösterilen görüntülerin, nasıl ki geçtiğimiz programda biz bunu detaylı olarak anlatmıştık, gösterilen görüntülerin aslında beyinde yaratıldığını, o beyindeki işte elektrik iletim sistemini yok ettiğinizde, kaldırdığınızda yaşadığınız dünya diye bir şeyin kalmayacağını size göstermek için rüyayı bu şekilde bir ibretle yaratır. Tabii ki tek hikmeti bu değildir. Fakat bu önemli bir yönüdür. Şimdi rüyayı yaşadığınızda siz, rüyadan her gün uyandığınızda, hatta çoğu zaman olur, uyandığınızı zannedersiniz. Bir süre sonra yeniden uyanırsınız rüyadan. Allah bunu da bize gösterir. Gerçek hayatın hangisi olduğunu kavramakta zorluk çekersiniz. İşte ahirette de insanlar gittiklerinde o yüzden bizi uykumuzdan kim uyandırdı diye soruyorlar. Yani biz gerçek hayatta mıyız şu anda? Bir rüyanın içerisinde miyiz? Rüyadan uyandık mı yoksa hala rüyaya devam mı ediyoruz? Bir türlü kavranamayacak bir sistem gibi gösterir. Halbuki Allah ayetinde Ahiret için şöyle bildirir. Bu Kaf suresinin 19. ve 22. ayetleri. O ölüm sarhoşluğu bir gerçek olarak gelip de insana işte bu senin yan çizip kaçmakta olduğun şeydir denildiği zamanda, demin az önce açıkladığım inkar eden insanların konumu. Surada üfürülmüştür. Yani her insanın ölüm vaktinde kıyametle birliktedir. Yani kıyamet olmuş demektir her insan için. Yoksa dünyanın genel ömrü içerisinde bir kıyamet vakti vardır. Dünyanın ömrü vardır ama her insan için ölümle birlikte kıyamet de gerçekleşmiş olur ve ahirete geçiş olur. Surada üfürülmüştür. İşte bu tehdidin gerçekleştiği gündür. Artık her bir nefis yanında bir sürücü ve bir şahit ile gelmiştir. Herkesin yanında şahitler oluyor. Allah'ın bu şekilde tayin ettiği. Ve Allah diyor ki ayetinde işte devamında, andolsun sen bundan gaflet içindeydin. Biz de senin üzerindeki örtüyü açıp kaldırdık. Artık bugün görüş gücün keskindir. İşte ahirete geçiş olduktan sonra öyle bir keskin görüş gücüyle karşılaşacağız ki biz, bugüne kadar dünya üzerinde gördüğümüz ne üç boyutlu ne olağanüstü renklerdeki, ne muhteşem stereo ses kaydı gibi olan o muhteşem netlikteki seslerle bambaşka bir hayatla karşılaşacağız ve Allah görüş gücünün o gün işte çok keskin olduğunu bize bildiriyor ki o gün gerçekten hiçbir şeyden kaçış yoktur. İman edenler iman edenlerle birlikte kendi önlerinde imamlarıyla birlikte ahirette cennete sunulacaklar. İnkar edenler de inkar edenlerle birlikte bütün yaptıklarını, ettiklerinin hepsinin karşılığını ahirette eksiksiz olarak alacaklar. Ama işte rüya örneği bize bunu çok açık olarak anlatıyor ki dünyada Allah rüya içerisinde nasıl her şeyi yarattıysa ahireti de bir göz çarpması kadar diyor Allah. Yani gözünüzü siz kırpıp açtığınızda işte dünya hayatı bu kadar kısadır diyor. Bir tanışma vakti kadardır diyor Allah. Merhaba deyip biriyle tanıştığınız kadar bir vakittir. Bu dünya hayatı o kadar kısa bitecek. Asıl yurdumuz olan ahirete inkar edenlerle de, kabul edenlerle de, iman edenlerle de birlikte yapayalnız tek başına Allah'ın huzuruna çıkarak ulaşacağız inşallah.
Bu arada rüyalarla ilgili şu gerçek de var, bunu da belirtelim. Zamansızlığın çok iyi anlaşıldığı olaylardır aslında. Hani bazen burada da çok konuştuk, zamansızlık nasıldır, biz kavrayamayız diye anlatıyoruz. Fakat zamanın izafiyeti ve zamansızlık aslında bir delildir Allah tarafından rüya ile bize verilen. Biz genelde günler, aylar alan olaylar görürüz rüyamızda. Çok hareketli geçer, hatta bir ömrün bir bölümü geçer <laughs> bir rüyanın içinde. Ama uyandığımızda bir bakmışız ki sadece bir 10 dakikalık bir uykuya yatmışız o sırada. İşte o süre içinde Allah ne kadar uzun bir vakti yaşatacağını gösteriyor. Şimdi Didem'in söylediğinde de bir göz çarpması kadarlık bir vakit dünya hayatında geçirdiğimizi zannedeceğiz. Halbuki yıllarca, on yıllarca yaşamış olan bir ömrü yaşamış olacağız. Ama oradaki his bize sadece çok kısa bir günün bir vakti kadar gelecek belki. İşte bu da zamansızlığı ve zamanın izafiyetini anlamak açısından çok önemli. Ama